Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı Ümit ben. Bu videomuzda sizlere Markaj Elektronik'in ithal etmiş olduğu M K yüz yirmi yedi kelebek kamerasını tanıtacağız. Kelebek kamera olarak geçiyor bu kameramız. Şu şekilde hemen daha yakından kameramızın özelliklerinden bahsedelim. Kameramız yedi yüz T V line çözünürlüğe sahip. Gerçek yedi yüz T V line çözünürlüğe sahip. Kelebek kamerası olarak geçiyor. Genellikle tamponlarda bu tip kameralar kullanılıyor ama bizim M K yüz yirmi yedi kameramızın en büyük avantajı aracın her tarafında kullanabilirsiniz. Yani biz bu kamerayı istersek aynalara takabiliriz, istersek ön tarafa takabiliriz, istersek arka tarafa takabiliriz. Kameramızın üzerinde iki adet şu şekilde görmüş olduğunuz kablo bağlantısı var. Bu kablo bağlantısı sayesinde kameramızın bakış açısı, yani ayna özelliği, sağa ya da sola görüntüyü değiştirmek istiyorsak beyaz kabloyu ya da biz bunu park kamerası olarak kullanıyorsak park çizgilerinin çıkmasını istiyorsak yeşil kabloyu kesmemiz yeterli oluyor. Bu sayede bizim bu kameramızda park çizgisi özelliği de mevcut. M K yüz yirmi yedi araç kamerasının birçok farklı kullanım aksesuarı var. Bu aksesuarı koyduğumuz zaman kameramızın içerisine, kameramızı aracın içerisinde istediğimiz bir yüzeye montajını yapabiliyoruz. Sağ sol aynalar ya da aracın yanına, sağına soluna takabiliyoruz. Ya da biz bu kamerayı kelebek kamera olarak geçiyor. Tamponun üzerine ya da e, bagaj kapağının altına vidalayabiliyoruz ama istersek gömme tip olarak da içinden çıkan şu aparat sayesinde gömme tip olarak da kullanabiliyoruz. Ürünümüzle birlikte kendi punch'ı geliyor. Hemen aparatlarımızı yan taraflarına dizelim. Ürünümüzün gömme yapılacak ise hiç ben pancı nereden bulacağım diye uğraşmıyorsunuz. Ürünle birlikte ürünün içerisinden kendi çapına uygun tamponu, plastiği delmek için gerekli pancı çıkıyor. Ürünümüzün içerisinden ben vidalamayacağım, yapıştırma yapacağım diyorsanız şu şekilde üç M marka yapıştırma montaj bantları çıkıyor. Aynı zamanda ürünümüzün içerisinden şu şekilde gördüğünüz gibi altı metre video ve besleme bağlantı kablosu çıkıyor. Besleme yapabilmemiz için bir adet de besleme soketi, besleme jakı çıkıyor. Kameramız aksesuar olarak çok geniş bir ürün yelpazesine sahip. Bu kamerayı bu şekilde aldığınızda ekstra herhangi bir bağlantı kablosuna ihtiyaç duymadan kameramızın kurulumunu kolaylıkla yapabilirsin. Araç kameramız yedi yüz T V line çözünürlüğe sahip, iki nokta sekiz milimetre lens var. doksan derece geniş açı görebiliyor. Bu sayede görüntüde hiçbir noktayı kaçırmıyorsunuz.